Merhabalar, bugün çilekli yaş pasta tarifi ile karşınızdayım. Hem görsel bir şölen hem de lezzeti harika olan bu yaş pastayı herkese tavsiye ederim. Öncelikle pandispanya yapımı için yumurta aklarını şeker ile güzelce çırpalım. Yumurta akı ve şeker aynı krem şanti kıvamına gelinceye kadar çırpılır. Evet, yaklaşık 3-5 dakika çırptım. 3-5 dakikanın sonunda yavaş yavaş krem şanti kıvamına ulaştım. Evet, artık beklediğim kıvama ulaştım. Yumurta sarılarını ekleyebilirim. Yumurta sarılarını da ekliyorum ve onları da diğer karışımla birlikte bir güzel çırpıyorum. Unumu, nişastamı, kabartma tozumu ve vanilyamı bir elekten geçirip karışımıma ilave ediyorum. Bu pandispanya diğer tariflerden çok daha kolay ve daha yumuşak. Diğer tarifler daha zahmetli ve bazen istenildiği kadar kabarmayabiliyor. Eminim deneyenler bu tariften çok memnun kalacak. Evet, elediğim malzemeleri tahta bir spatula ile alttan yukarıya havalandırarak karıştırıyorum. Yaparsanız siz de göreceksiniz. İçerisinden resmen hava baloncukları çıtır çıtır ses çıkararak patlıyor. Evet, havasını hiç söndürmeden aşağıdan yukarıya hareketlerle tahta bir spatula ile karıştırıyorum. Evet, güzelce karıştırdım. Yağlı kağıt serdiğim 20 santimetre çapındaki kelepçeli kek kalıbıma hamurumu döküyorum. 175 derecede ısıttığım fanlı ayardaki fırınımda yaklaşık 50-55 dakikada pişirdim. Hamurumu fırına verdikten sonra krema yapmaya geçebilirim. Yaş pastamın kreması için tencereme bütün malzemeleri alıp bir güzel karıştırıyorum. Karıştırdığım malzemeleri orta büyüklükteki ocağa alıp çırpma teliyle karıştıra karıştıra pişiriyorum.
Bakın, kremam bir tık sert bir krema ama içerisine yarım su bardağı ile çırptığım bir poşet krem şantiyi ekleyince gayet kıvamında bir krema elde edeceğiz. Krem şantimi de yine blender ile bir güzel çırpıyorum ve 30-40 dakika soğuk bir ortamda beklettiğim kremamın içerisine karıştırarak yine blenderla güzelce çırpalım. Kıvamı ve lezzeti harika bir krema. Bunu bütün tatlılarınızda kullanabilirsiniz. Evet, krem şantimi de ilave ettim kremamın içerisine ve çırpıyorum. Artık kremam hazır. Kremamızı üst yüzeyine streç filmle kapayarak buzdolabında bekletelim. Kürdan testi yaparak piştiğini anladığım kekimi fırından aldım. Kekim sönmesin diye ters çevirdim. Bir telin üzerine koyduğum keki artık pişirme kağıdından ve kelepçeli kalıptan kurtarıyorum. Böylelikle çok sağlıklı bir şekilde kekim telin üzerinde soğuyacak. Bakın, kekim çok güzel kabarmış. O yüzden 3 eşit parçaya ayıracağım. Kekim soğudu. Soğuyan kek çok kolaylıkla ayrılır. Testere dişli bir bıçakla önce çizgi ile geçiyorum. Yani keseceğim yerleri netleştiriyorum. Bir tur çizik attıktan sonra artık derinlemesine kesmeye başlayabilirim. Evet, birinci katını kestim ve çok rahat kesildi. İkinci katı kesmesini de aynı işlemi tekrar ederek yapıyorum. Kekimin en üst parçasını en alta gelecek şekilde yerleştirdim ve üzerine kremamı ekleyerek yayıyorum. Pastamın şekli daha sağlam, daha bozulmayan bir şekil olsun istiyorum. O yüzden kelepçeli kalıbıma yerleştirdim. Ve kremamı güzelce yayıyorum. Üzerine de dilimlediğim çilek parçalarını ekledim. İkinci katımı da yine aynen yerleştiriyorum ve üzerine kremamı döküyorum ve bir güzel yayıyorum. Çilek parçalarını da ekleyince artık en son kata geçebiliriz. En son kat pandispanya kekimin en alt kısmı. Çünkü üst yüzeyinin pürüzsüz ve daha düzgün olmasını istiyoruz. Ben pandispanya kekimi ıslatmadan bu pastayı yaptım.
Gayet yumuşak oluyor. Hiç ıslatmaya gerek duymayan bir pandispanya kekimiz var. Evet, pasta katlarımı bitirdim ve 1 saat buzdolabında bekletiyorum. Buzdolabında beklettiğim pastamı artık kek kalıbından çıkarabiliriz. Pastamın şekli çok güzel. O yüzden kenarlarında hiçbir süsleme yapmayı düşünmüyorum. Direkt üstüne kremamı yaydım ve düzelttim. Çileklerimi yerleştiriyorum. Şekilde gördüğünüz gibi sivri uçları dışarıya bakıyor çileklerimin ve toplam 3 tur bu şekilde yerleştirdim. Evet, tam ortasına da bütün yaprakları dahi koparılmamış renk cümbüşü olsun diye çileklerimi koyuyorum. Görüntüsü ve lezzeti harika olan bu pastayı yapacaklara şimdiden afiyet olsun.